Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Nisan Çarşamba. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Ekos Teknoloji'nin bir ihale haberi vardı. Bu ihaleyi kazanmışlar. İhalede en avantajlı fiyat verilmiş. 463 milyonluk bir ihale. İhalenin konusu 4 adet 154 kW 2 üniteli çekicili mobil trafo merkezi ve yedek malzemeleri alımı. İhaleyi açan taraf Türkiye Elektrik İletim AŞ Genel Müdürlüğü TEİAŞ Merkez. Açıklamada şöyle: Türkiye Elektrik İletim AŞ Genel Müdürlüğü TEİAŞ tarafından teklifimizin değerlendirilmesi tamamlanmış olup söz konusu alım için TEİAŞ tarafından şirketimize tüm iş kalemleri için sözleşme imzalama daveti iletilmiştir. İlgili sözleşmede 10 takvim günü içerisinde imzalanacakmış arkadaşlar. 463 milyon TL Ekos Teknoloji'nin bu haberi bugün paylaşılmış. Ekos Teknoloji'ye bir bakalım. Bugün hisse %2.2 yükselmiş. 48.1 TL'de kapatmış arkadaşlar. Ekos Teknoloji'de de zirve 6 Şubat'ta 73 TL görmüş. Şu anda 48 TL hissenin fiyatı. Ekos Teknoloji'nin kaptaki haberi ve son güncel grafik bu şekilde. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.